Merhaba ve hoş geldiniz. Bu bölümde, ünlü yazar Katherine Mansfield'ın "Çocuksu Bir Şey" adlı eserini ele alacağız. Mansfield, modernist edebiyatın öncülerinden biridir ve kısa öyküleriyle tanınır. Hemen kitabın özetiyle başlayalım. "Çocuksu Bir Şey", Katherine Mansfield'ın derleme kısa öykülerini içeren bir kitaptır. Eser, insan ilişkilerini, çocukluk anılarını ve hayal dünyasını işler. Mansfield, anlatılarında günlük hayatın sıradanlığını ve gizli duygusal katmanlarını ustalıkla yansıtır. "Çocuksu Bir Şey", Mansfield'ın hassas anlatımı ve gözlem gücüyle dikkat çeker. Her bir öyküde çocukluk anıları, aile ilişkileri, sevgi, kayıp ve geçmişe özlem gibi evrensel temalar işlenir. Yazar, okuyuculara çocukluğun masumiyeti ve büyümenin getirdiği karmaşıklığı hissettirir. Kitapta yer alan öykülerde, Mansfield'ın dikkatli betimlemeleri ve karakterlerin iç dünyalarını keşfetmesi göze çarpar. Yazar, okuyucuları karakterlerin deneyimlerine yakınlaştırır ve onların iç dünyasında dolaşırken duygusal bir yolculuğa çıkarır. "Çocuksu Bir Şey", insanların hassas anlarını, arayışlarını ve umutlarını resmeder. Mansfield'ın dil yeteneği, "Çocuksu Bir Şey" iyi unutulmaz kılar. Yazar, okuyucuların duygusal bir deneyim yaşamasını sağlar ve onları günlük hayatın arka planında gizlenen anlamlara odaklanmaya teşvik eder. Öykülerdeki betimlemeler, detaylara verilen önem ve anlatının akıcılığı, Mansfield'ın ustalığını gösterir. Eğer çocukluk anıları, aile ilişkileri ve insan duyguları üzerine düşünmek istiyorsanız, "Çocuksu Bir Şey" iyi mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Katherine Mansfield'ın duyarlı anlatımı ve sıradan anlarda gizlenen derinlikleri keşfetme yeteneği, okurlara evrensel bir deneyim sunacak ve insan duygularının karmaşıklığını anlamalarını sağlayacaktır.